Erzurum Recep Tayyip Erdoğan Fuar Merkezi yeni bir organizasyona ev sahipliği yapıyor. Binlerce çeşit kitabın satışa sunulduğu kitap fuarı açıldı. Erzurum fuarlarla dolu bir yıl geçiriyor. Her ay farklı bir fuarla hem vatandaşlar markalarla buluşuyor hem de ekonomik kalkınma sağlanıyor.
Bu yıl yaklaşık on fuar gerçekleştirdik. Her ay bir fuar gerçekleşiyor Uluslararası Recep Tayyip Erdoğan Fuar Merkezi'nde. Önemli başarılara imza atıyor. Şehrimiz yüksek bir enerji kazanıyor. Bu kıymetli fuar merkezini Erzurum'a kazandıran Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen'e de güçlü bir alkış alabilir miyim? Çok önemli bir eser bence. Gerçekten bu organizasyonlarda o kadar arka tarafta o kadar önemli destekler veriyor ki bir güçlü alkışı da Sayın Valimize alabilir miyiz?
Bu etkinlikler arasında kitap fuarları dikkat çekiyor. O fuarlara bir yenisi eklendi.
İkinci Doğu Anadolu Erzurum Kitap Fuarı Recep Tayyip Erdoğan Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı.
Kitap fuarının açılışı kent protokol ve bürokrasisinin katılımıyla yapıldı. Törende konuşan Erzurum Valisi Okay Memiş, Erzurum'un eğitim ve öğretime verdiği önemden bahsetti. Bu değeri Anadolu'nun ilk medreseleri üzerinden örneklendirdi.
Özellikle medreselerimiz Anadolu'nun ilk üniversiteleri kabul ediliyor. Demek ki bu şehir eğitime, öğretime, okumaya çok önem veriyor. Bu bizim en büyük zenginliğimiz. Aslında Erzurum'un en önemli marka değeri değerli kardeşlerim Erzurum ismi.
Vali Memiş, Erzurum'un tarihe yön veren bir kent olduğunu söyledi.
Nene Hatunların memleketi, Alvarlı Efelerin memleketi, İbrahim Hakkı Hazretleri'nin memleketi, Kara Fatmaların memleketi ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e elli sekiz gün ev sahipliği yaparak bütün dünyaya manda ve himayenin kabul edilemeyeceğini ve bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atılacağını haykıran çok önemli bir şehir. Böyle bir şehirde görev yapmak bizlere ayrı bir sorumluluk, ayrı bir açıkçası onur e, yüklüyor.
Başkan Mehmet Sekmen de belediye olarak eğitime büyük destek veriyoruz ifadesini kullandı.
Biz belediye olarak eğitime çok büyük önem veriyoruz. Gerek eğitmenlerimizin, öğretmenlerimizin, hocalarımızın, gerekse gelen öğrencilerin mutlu olabileceği bir ortam oluşturalım diye Türkiye'de tek belediye olarak okullara en büyük desteği veren bir büyükşehir olarak huzurlarınızda bulunuyorum. Bunun için de iftihar ediyorum. Biliyorum ki eğitime ne kadar yardım yaparsak, kitaba ne kadar önem verirsek millet olarak çok kısa süre sonra kendi ayaklarımız üzerinde durur, dünyaya Yol gösterir, ışık saçar ve medeniyetimizi ön tarafa çıkarmış oluruz.
Başkan Sekmen, mimarı olduğu Recep Tayyip Erdoğan Fuar Merkezi'nin boş bırakılmayacağını vurguladı.
Bu eseri, bu fuar merkezini inşallah dolu dolu hep her ay yeni fuarlarla burada meşgul edeceğiz. Burada açılışlar yapacağız. Belki on beş günde bir fuar yapacağız.
Önceki dönem AK Parti Erzurum Milletvekili olan Mustafa Ilıcalı da programdaydı. Erzurum yönetiminden övgüyle bahsetti.
Vali ile belediye başkanının, tüm siyasilerin kenetlenmesi, koordinasyonu çok önemli. Ben de bugün Cuma günü Allah'ım sen bu Erzurum'u yönetenleri nazardan koru diyorum. Bu, bu koordinasyon çünkü daha büyük hizmetlere vesile olacak.
Kitap fuarının açılışıyla birlikte Tarih Yazan Çocuklar projesinin lansmanı da yapıldı. Bu projeyle çocukların sanal dünyadan uzaklaştırılıp gerçek Türk kahramanlarla bütünleşmesi hedefleniyor.
Ben Tomris Hatun. Ben Mustafa Kemal Atatürk.
Kitap fuarı on üç Kasım'a kadar açık olacak. Bu süreçte birçok yazar Erzurumlularla buluşacak.